Shein'den ikinci kıyafetimi giydim. Deseni, motifleri hoşuma gitti ki ben aslında kolay kolay güllü dallı şeyleri giymem, sevmem. Ee, hoşuma gitti. Hem renk olarak hem model olarak hem de desenleri dediğim gibi. Ee, şöyle yan tarafta büzgüleri var. İyi ki var. <laughs> Bunlar biraz daha hareketlilik katmış kıyafete. Şu korsetlerde biraz, nasıl söyleyeyim, tam üstüme oturmadı. İçerisindeki plastiklerden dolayı biraz bir garip hissediyorum. Ee, kol detayı güzel. Bu da hoşuma gitti. Şu göğüs kısmındaki kap, ya bütün kıyafetlerde bu sorun var. Kesinlikle sadece benim sorunum değildir. Herkesinki, bütün kadınlarınki. Neden kap B ya? Neden, neye dayanarak kap B yapıyorsunuz? Yani neye karar veriyorsunuz? Yani Yani bazı kadınlarınki S giyiyor, D giyiyor. Bu nedir abi? Niçin bunu yapıyorsunuz? Bunu, yani bu kap sorunu yüzünden ben şimdiye kadar birçok kıyafeti almak istemedim. Şurası tam oturmuyor. Onun için burada bir boşluk var. Böyle yukarıda baktığımda bayağı bir karnıma kadar görüyorum. Çok çok rahat. Bakın şu şekilde yaptığımda şu korsetin plastiği, zımbırtısı şu anda aklıma gelmedi. Tutan şeyleri, direklerim artık ne söyleyeyim. Normalinde bu şekildeyim. Görüyorsunuz nasıl geniş gösteriyor. Ama onun dışında çok sevdim. Altına da şöyle transparan ayakkabılarımı giydim. Bu ayakkabılarla çok rahat ediyorum. dört saat, beş saat falan dolaşabiliyorum. Zıplayabiliyorum. Sabahlara <laughs> kadar hoplayabiliyorum. Böyle. Cumartesinin kıyafeti böyle olsun. Makyajımı da hafif ve toprak tonlarında yaptım. Elbiseyle uyumlu olsun diye. Fazla aksesuara gerek yok. Sade bir çanta alacağım. Çünkü kıyafetin kendisi hareketli. Ya, hoşuma gitti.